Selamünaleyküm sevgili dostlar. Kurban bayramınız mübarek olsun. Bugün kurbanı biraz anlayalım ve anlatalım. Kur'an ve sünnet çerçevesinde iman boyutu ve ibadet boyutu şeklinde. Kurban nedir? Kurbanı niçin kesiyoruz? Kurbanda asıl hangi niyeti taşımamız lazım? Ve Kurban Bayramı bizim için nasıl bir mana ifade ediyor? Öncelikle bu bir ibadet. Bu ibadeti bize Kur'an-ı Kerim bildirir. Hepimizin bildiği Kevser suresi vardır. İnna a'teynâkel kevser. Ya Muhammed, biz sana Kevser'i verdik. Kevser havuzudur, şefaat hakkıdır. Biz sana en büyük nimet olarak peygamberlik verdik. İslam'ı, Kur'an'ı gönderdik. Bunun için fesalli, Rabbin için namaz kıl. Vanhar, kurban kes. Nahir deve kurbanıdır. Ve develer nasıl kesileceği bellidir. Develer ayakta kesilir ve boynundan, bedeniyle boynu arasında ona nahir denir. Bu ayetten, bu kısa sureden, Kur'an'ın en kısa suresi olan bu sureden öncelikle Rabbimizin rızasını elde etmek için fesalli, namaz kıl, li rabbike, Rabbinin rızası için, ihlas için, Allah'a olan kulluğunu ifade etmek için, Allah'ın sana verdiği sonsuz nimetleri dile getirmek için namaz kıl. Bu namaz bütün namazlardır. Beş vakit namazdır. Nafile namazlardır. Sünnet namazlardır. Ama tefsirlerimizde bu namazın Kurban Bayramı namazı olduğu ifadedir fesalli. Ama arkasından venhar gelince özelde Kurban Bayramı namazıdır. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kurbanı anlatırken önce namaz sonra kurban buyururlar. Bugün yapacağımız en önemli, en ciddi iş namaz kılmaktır ve kurban kesmektir buyururlar. Onun için kurbanlar bayram namazı kılındıktan sonra kesilir. Kurbanı acaba niçin keseceğiz? İbadettir. Bütün ibadetlerdeki temel unsur Allah rızası için, Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak için ve emredildiği için kesilir. Niyet de Allah rızasını kazanmaktır. Onun için Kur'an-ı Kerim Hac suresinde kurbanlarınızın ne etleri ne kanları Allah'a ulaşacak değildir. Allah'a ulaşacak olan sizin takvanızdır. Onun için tekbir getirin. Allah'ı zikredin. Allah'ı anın. İbadetlerde temel unsur emri ilahidir. Netice rıza ilahidir. Sevabı ahirettedir. Bütün ibadetlerin sevaplarını Cenab-ı Hak ahirette verir. Sevap karşılıktır. Allah'ın verdiği nimetlere karşı kulun şükrüdür. Allah'ın kendisine emrettiği ibadetleri yerine getirmesidir. Onun için kurbanda başka hiçbir niyet taşınmaz.
Ne etidir, ne kemiğidir, ne derisidir, ne postudur. Hiçbir şey niyet edilmez Allah'ın emrettiği için. Ve kurbanın kelime manası tektir. Allah'a yaklaşmaktır. Hani bizim Türkçemizde kurban olayım, canım kurban olsun sana, canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel, Muhammed der ya Yunus Emre. Biz kendimizi kurban ederiz. Bu insanın kurban edilmesiyle alakalı Kur'an-ı Kerim'de bize öğretilen Saffat suresinde İbrahim Aleyhisselam'la oğlu İsmail Aleyhisselam arasında geçen bir konuşma vardır. İbrahim Aleyhisselam der ki, oğlum ben seni rüyamda gördüm, kurban ediyorum. Seni kesiyorum. İsmail Aleyhisselam delikanlı, daha çocuktan yeni çıkmış. Der ki ya babacığım, Allah sana neyi emretmişse onu yap. Ben inşallah sabrederim. Sabreden kullardan olurum der. İkisi de Allah'a teslim olurlar. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i kesmek için yatırdığında Mina'da, bugün hacıların kurban kestiği yerlerdir Mina. Tam işte keseceği sırada Cenab-ı Hak kat saddakta rüya. İbrahim, senin rüyanı tasdik ettik, kabul ettik. Ve sana bir zibhi azim gönderdik. Yani bir koç gönderdik. Cenab-ı Hak onların teslimiyetini, onların Allah'a olan yakınlıklarını, teslim oluşlarını kabul eder ve oğlu İsmail'in yerine Allah bir koç gönderir. Ve bugün Mescid-i Kebş diye bir yer vardır Mina'da. Küçük bir kubbedir. Mescid-i Kebş, yani koç mescidi anlamında. İlk defa kurban, yani bizim kestiğimiz şekilde kurban İbrahim Aleyhisselam'ın sünnetiyle başlar. Sahabe-i kiram derler ki ya Resulallah, kurban nedir? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, kurban atanız İbrahim'in sünnetidir. Ya Resulallah, bu kurbanın kılından dolayı bize sevap var mıdır? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her bir kılından dolayı Allah size bir sevap verir. Ya yünleri derler, her yününden dolayı, her bir yününden dolayı size sevap vardır buyururlar. Onun için Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam her sene iki tane boynuzlu koç keser. Birisini kendisi ve ailesi adına, öbürünü de ümmet adına. İki koç keser. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu uygulaması kurban ibadetinin nasıl yapılacağı ile ilgili. Kurbanı kestikten sonra, öncelikle kurbanı keserken nasıl kesmesi? İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. Yani benim ibadetim, Benim namazım, benim kulluğum sadece ve sadece Allah içindir. Ben Allah'a ortak koşmuyorum. Ve Bismillah Allahu Ekber'dir. Tekbir getirerek Efendimiz kurbanı kendisi bizzat keserler. Ve kesilen kurbanların bütünüyle Allah'a olan yakınlık, Allah'a olan teslimiyet ve Allah'a olan kulluğunu arz etme şeklindedir. Namazımız da öyle, orucumuz da öyle, haccımız da öyle, zekatımız da öyle, kurbanımız da öyle. Bütün bunlar da kulun kendisini Allah'a teslim etmesi ve Allah'a olan bağlılığını, Allah'a olan muhabbetini, sevgisini, onun emrine harfiyen uymasını gösterir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kurban ibadetinin bir başka şekli de veda haccındadır. İlk ve tek haccı olan veda haccı sevgili Peygamberimizin temettü ve kıran haccına niyet ederler. Bir kurban keserler. Çünkü temettü ve kıranda hem umre hem hac vardır. İki ibadeti Cenab-ı Hak nasip ettiği için aynı mevsimde bunun için bir şükrane olarak vacip şeklinde kurban kesilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mina'da kurban kesmiştir. Bakınız kaç kurban kesmiştir. İmanda, ibadette, takvada, ihlasta, ahlakta hep zirvede ve önde ve önce olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yüz deve kurban etmişlerdir veda haccında. altmış üç tanesi bizzat kendi elleriyle kesmişlerdir. Deve kesmek kolay değildir. Deve ayakta kesilir ve kalın bir boynu vardır. Bir tane değil, iki tane değil, on tane değil, yirmi tane değil. Bizzat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi mübarek elleriyle altmış üç tanesini kendisi keser. otuz yedi tanesini de Hazreti Ali'ye kesmesini emreder ve yüz kurban keser. Normalde bir deve veya bir sığır yedi kişi hisse olarak keser. yedi kişilik hisse. Yani bu zamanda insanlar bir deve kesmez. Genellikle işte beş kişi, altı kişi, yedi kişi keser. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir deve değil, on deve değil, yüz deve, yani yedi yüz kurban eder bu. Normal hisseye vurduğunuz zaman. Efendimizin gücüne, kuvvetine bakınız. Bir insan olarak gücüne, kuvvetine, Allah'ın ona vermiş olduğu kudrete bakınız. Ve Allah'ın kendisine verdiği nimetlerden nasıl ibadet yapmıştır? Onun ibadetine hiçbir insanın kavuşması, ulaşması hayal bile edilemez. O zamana kadar insanlar on tane deve kurban etmemişlerdir. Hele yüz tane zaten kimsenin aklına gelmez. Kimse de böyle bir ibadeti tevessül edemez. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her ibadeti ilk defa yapmıştır ve en yüksek, en kaliteli ve en âlâ mertebede, azam derecede yapmışlardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kurban bayramında kurbanı kestikten sonra kesilen kurbanların etlerini üçe ayrılmasını, birisini ailede, birisini fakir fukaraya, öbürünü de konu komşu akraba. Demek ki kurbanın asıl bize verdiği güzellik Allah için kesmek ve Allah'ın kullarına o kurbanın etini dağıtmaktır. İslam dünyasında, İslam dünyasında bu ibadet yapılır. Ama fakir ülkelerde, Asya'daki, Afrika'daki fakir ülkelerde insanlar yiyecek ekmek, içecek su bulamaz ve bunlara değişik dernekler, vakıflar, yardım kuruluşları tarafından kurban götürülür. Bu da sünnet-i seniyede vardır. Yani fakire, fukaraya, yoksula, muhtaca ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde kurban kesmek de bizim dinimizin çok önemli özelliklerinden bir tanesidir. Ve kurban başlı başına bir şairdir. Hac şairdir, kurban şairdir. Ne demek şair? İlahi sembollerdir. İlahi sembollerdir. Cenab-ı Hak bazı ibadetleri şair yapmıştır. Kabe'nin kendisi şair. Mina şair, Arafat, Müzdelife şair. İlahi sembollerdir. Bir ülkenin bayrağı ne, neyse işte İslam'ın da şairleri vardır. Ezan şairdir. Cuma namazı şairdir. Ramazan şairdir. Haccın kendisi şairdir. Kurban da şairdir. Kur'an'ın ifadesiyle. Ne olması lazım? İşte bundan dolayı kesilen bir ülkede kurban kesiliyorsa kurban bayramı günlerinde o ülke Müslümandır. Bir ülkede kurban bayramı kutlanıyorsa o ülke Müslümandır. Bayram da şairdir. Ve bir ülkede insanlar kurbanı kestikten sonra çevreye, fakire, fukaraya dağıtıyorsa bu da şairdir. Müslüman olmayan bir ülkede bu olmaz. Biz Rabbimize olan kulluğumuzu bile ifade ederken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim vakti, durumu, mali hali yerinde olduğu halde kurban kesmezse bizim mescidimize, camimize yaklaşmasın buyururlar. Burada bir tergip vardır. Bir terhip vardır, bir tergip vardır. Her bir kılına, her bir tüyüne karşı bir sevap, bu bir teşviktir, tergiptir, rağbettir. Bir de kesmediği zaman terhiptir, bizim camimize yaklaşmasın buyuruyorlar. Her ne kadar Hanefi mezhebine göre vacip ve diğer mezhebe göre sünnetse de ibadet ibadettir. Efendimizin sünnetleri farz olarak, vacip olarak, sünnet olarak bize intikal edilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem namaz, beş vakit namazını kılmıştır. Orucunu tutmuştur. Farzdır ama Efendimiz yaptığı için aynı zamanda sünnettir. Kurban da öyledir.
Kurbanın manasını çocuklarımıza, gençlerimize, yakınlarımıza anlatalım. Ve kurbanın kanı yere düşer düşmez, kesildiği zaman kurbanın kanı yere düşer düşmez, bütün aile fertlerinin bütün aile fertlerinin günahları silinir. Ve bir adettir. Ve kurban kesilirken aile fertlerinin bir arada olması ve onu görebilmesi. Tabii ufak çocuklar, küçük çocuklar anlamaz ama biraz büyüyenleri bu ibadetin yapmasını istemek lazım. Elhamdülillah ülkemizde, diğer İslam ülkelerine göre ülkemizde kurban ibadetine çok hassas davranırız, gösteririz. Ve bunun sadece et için değil, sadece şöhret için değil, kurban kesiyor için değil, sadece ve sadece Allah rızası için keseriz. Kurban, kurban bayram birinci, ikinci, üçüncü günü kesilir. Şafii mezhebine göre dördüncü günü de kesilebilir. Ama en faziletlisi ibadetlerin zamanında yapılmasıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne zaman yapmışsa bayram namazını kılar kılmaz yapmıştır. O açıdan zamanında yapmaktır. Allah'ın rahmetinin tecellileri ne zaman bize ulaşır? Onu biz peygamberimizden öğreniyoruz. Ama ilk kurban, ilk kurban Hazreti Adem'in iki oğlu Kabil ile Habil arasındaki bir anlaşmazlığın kurban sayesinde çözümüyle ilgili Allah emretmiştir. Onlar kurbanla yaklaşmak ister Allah'a. Ve kimin kurbanı kabul edilirse o haklıdır. Habil'in kurbanı kabul edilmiş, Kabil'in kurbanı kabul edilmemiştir. Dolayısıyla Habil Allah'ın rızasına göre hareket etmiştir. Kabil buna dayanamamıştır, kardeşini öldürmüştür. Aynı zamanda kurban haklı, sadık ve Allah'a bağlılığı ifade eden bir yaklaşmaktır. Zaten yaklaşmak demek. Biz bütün ibadetlerimizde Allah'a yaklaşmaya çalışıyoruz. Kurban da yaklaşmaktır. Kurbetten gelir, karibeden gelir. Akrebiyet-i ilahiye de buradan gelir. Biz ona diyor mümine, kulumuza şah damarından daha yakınız diyor. Öyleyse Allah'a yaklaşmak için bütün bu ibadetler birer vesiledir. Bu vesilelik ciheti dikkate alınmalı ama asıl anlam, asıl hedef, asıl amaç Allah rızasıdır. Aziz dostlar, sevgili kardeşlerim, Rabbim inşallah kurbanlarımızı kabul eylesin. Kurban kesebilen dostlarımızın, müminlerin kurbanını kabul eylesin. Kurban kesemeyenlere Cenab-ı Hak kurban kesmiş sevabını lütfeylesin diyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum. Huzur içerisinde, saadet içerisinde bir bayram geçirmenizi diliyorum. Özellikle bayramlarda yakınlarımızı, dostlarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı değişik vesilelerle imkan nispetinde bizzat olmasa bile telefonlarla arayarak, sorarak ve onların da bayramını tebrik ederek sıla-i rahim olan farzı da yerine getirmeye çalışalım. Selamun Aleyküm.